Takdirde çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla afiyetle bol bol bir teneke gönderiyoruz. Bakın bir teneke tamı tamına beş kilo gerçek hakiki süzme çiçek balını gönül rahatlığı içerisinde yiyeceksiniz. Var mı bu şekilde bal satan? Üzerinde analiz raporuyla gönderen, bu şekilde şeffaf tenekenin içerisinde analiz raporuyla birlikte gönderen başka kimse var mı? Yok. Hangi balları gönderiyoruz? Türkiye Arı Yetiştiricileri Birliği üyelerinden, Arıcılar Birliği üyelerinden almış olduğumuz balları gönderiyoruz sizlere. Üstelik üzerinde analiz raporuyla birlikte. Ne dedik biraz önce? Her şeye zam gelmeye devam ediyor. Akaryakıt zamlanıyor, zamlanıyor. Bakın şu görmüş olduğunuz tenekenin fiyatı sürekli artıyor ediyor. Ama bizde zam yok. altı ay önce kaç paraysa şimdi hala aynı para. Hüseyin abi çok direndi. Ya dedi kurtarmıyor artık dedi. Biraz dedi artırsak mı fiyatı dedi. Dedik abi dur, dur, dur. Vatandaş gerçek hakiki balı ucuza çoluğuyla çocuğuyla afiyetiyle, afiyetle yesin. Bizim de insanımıza bir katkımız olsun be abi.
Aynen.
Şimdi bu balı aldınız, evinize geldi. Açtınız, afiyetle yediniz. Balımız güzelse lütfen bizim reklamımızı yapın. Eşe dosta bütün herkese desinler ki arkadaş ben bunlardan bal aldım. Gerçek hakiki bal gibi bal. Alın bunu afiyetle gönül rahatlığıyla yiyin diye bizim reklamımızı yapın. Ama ama size balı gönderdik. Bu şekilde tenekede gelmedi veya biz beş kilo dedik dört kilo çıktı. Ya da gerçek hakiki bal yerine içinden başka bir şey çıktı. Bizim gene reklamımızı yapın. Deyin ki ben bunlardan bal aldım, bunlar beni aldattı, bunlardan bir tane bir şey alınmaz diye bizi yedi diyara rezil edin. Bak o kadar da iddialı konuşuyorum. O kadar da iddialı konuşuyorum. Niye biliyor musunuz? Arıcının kendisi burada.
Bir başkasını anlamanın en iyi yolu, kendini onun yerine koyabilmektir. Kendinizi onun yerine koyamazsınız ama onun yerine koyabilirsiniz.